Evet, porsuk ağacı. Bu ismi hiç unutmayacağım. Günlerden cumartesi, evet cumartesi günü e, Beykoz'a gittim. Teyzemin oğlu gelmişti işte Rize'den. Dedik öyle bir gezelim. Yani o kadar yere uğradık. Beykoz e, sahil denizdeki tesis. Ondan sonra Beykoz Korusu'na gittik yer bulamayınca. Beykoz Korusu'nda üç beş kişi vardı sırada. Neyse. Neyse rezervasyon yaptık. Numaramızı falan verdik. Dedik öyle bahçede biraz dolaşalım etrafında böyle. Orada oturduk yani sohbet muhabbet derken teyze iki üç tane karga gördük böyle etrafı açık alanda bir yerde bir ağaç böyle uzunlamasına bir ağaç. E, dedik kargalar ağaca falan böyle kenarına dolmuş. İşte teyze dedi ki ya oraya bir şey yapalım da atlama yapalım da yani kargalar sana saldırsın ben de video çekeyim arkandan diyor. O dedim süper, internete veririz falan bu videoyu dedik. Velhasıl e, oraya doğru yürüdüm işte. Teyze de arkadan video çekiyor bana. Ee, videoyu çekerken e, tabii biz kargaların saldırmasını beklerken kargalar tam tersi oradan uzaklaştı. <laughs> Dedik ki herhalde burada karga yuvası yok. Çünkü kargalar yuvası olsa saldırırdı. Derken oradan e, başımı sağa doğru veya sola doğru galiba çevirirken bir manzara güzel bir yer buldum böyle. Balkonlu böyle çok güzel. Dedim teyze oğlu gel şuraya geçelim dedim. Orada çok güzel bir yer gördüm. Manzara var. Orayı, orada bir takılalım bakalım ne var ne yok. Geçtik oraya derken teyzeoğlu elma ağaçlarını gördü. Elma ağaçlarına yanaştık. Elma yedik bir iki tane. Elmayı yerken ben e, manzaraya bakarken baktım sağımda bir ağaç. Ağaç çam ağacına benziyor böyle ama üzerinde sanki elle asmışsın böyle toz pembe bir yemişler var böyle. Çok harika güzel bir şey ama. Bayıldım yani. O kadar diyeyim size. Neyse teyzeoğlu aldı çam ağacının meyvesi zehirli, zehirli, yararlıdır dedi. Aldı yedi bir tane. Hmm, güzel dedi falan. Yapma ulan güzel mi falan filan. Ben de yiyeyim dedim. Aa, güzel dedik. Muhammed dedi bunun e, e, özellikle şeyini ye dedi. Çekirdeğini ye dedi. Tabii çekirdeği yenmez mi? Aldık çekirdeğini avuç avuç toplayıp lop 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 yedik. İki avuç yedik yani. Ağacı indirdik yani resmen o derece diyeyim size. Neyse yedikten sonra ben dedim ya teyze oldum ya. Biz bunu yedik ama şunu bir aç bakalım YouTube'dan bir bakalım Google'dan ee, ne faydası var. Neyse bu bakıyor ses gelmiyor bundan. Okuyor okuyor yazıları ses gelmiyor ama e, Evren dedi bunu yiyen ölüyor dedi. Ne diyorsun sen dedim. Evet dedi bunu yiyen ölüyor dedi. Çok zehirli bir meyve. Özellikle çekirdeği çok zehirli. Biz de özellikle çekirdeğine adandık. Yani o derece.
Neyse ben de okudum yazıları falan filan. Ulan baktık yiyen ölüyor, yiyen ölüyor, yiyen ölüyor. Oradan dedik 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 hastaneye bağırdım yani. Belki bizi son anda belki bir yaşatırlar falan filan. Bize bir şey yoktu ama o yedik o kadar şey ama hiçbir şey olmadı. Gittik hastaneye hemen e, Mustafa Koç'un öldüğü hastaneye gittik. <laughs> Onu da orada öğrendik. Gittik oraya hastaneye. Dedik böyle böyle biz bir meyve yedik. E, Google'dan baktık meyve yiyen ölüyormuş. Ya öyle mi falan filan. Kan tahlili yaptılar. Röntgen çektiler. İşte nabız falan filan. Biz tabii ki surat rengimiz atmış. Teyzeoğlu miras hesabı yapıyor. Ne, neyi kime bıraksam. <laughs> Ben tabii benim bırakacak kimse yok. Yalnız bir adamım ben. Bireysel yaşayan bir insan. Pek kimseye bir bağım yok. Ee, yani benim için sorun yok. Öldük öldük. Ne yapalım yani. Geldik gidiyoruz işte. Ee, dedim e, doktor işte sonuçları bekleyelim dedi. Kan tahlilleri falan filan. Biz de işte bekliyoruz. Derken dedim oğlum bari kusalım dedim lan dedim. Böyle olmayacak dedim ya. Bunlar ne mide yıkadı ne bir şey dedim yani. Böyle olacak mı? beş dakika sonra öleceğiz dedim ya. Belli dedim yani. Hastaneye gitsen de ölüyor musun yani? Bir de vücuda yayıldığı anda bu, bu virüs. Şey virüs demişim. Virüs ortamı malum. Ee, zehirlenme kana karıştığı anda ölüyor musun zaten? Kurtulma şansın yokmuş. Sıfır. Gittik neyse biraz kustuk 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 ama kustuk ama yani çıkan yediğimizin yüzde biri, yüzde ikisi diyeyim sana. <laughs> Neyse biz de tabii telaş o biçim. Zehir kurumunu aradılar onlar. İşte zehir kurumu e, bir belirti var mı dedi bu iki, iki, iki tane manyakla. Çünkü herkes güldü yani. Kime bu konuyu anlatsak bize güldü tabii doğal olarak. Neyse belirti falan yok. Tabii biz tabii ki ölümü bekliyoruz. Tabii e, doktor belirti yoksa sıkıntı yok dedi. İlk, e, ilk saatlerde zaten ölüyormuşsun yani direkt. Anlattıklarına göre. Biz de aradık zehir kurumunu. Tabii bunun öncesinde gittik. E, hastaneden çıktıktan sonra gittik aynı yere bir iki kilo yemek yedik. <laughs> Etler metler e, e, son, bari ölecekken son yemeğimiz olsun dedik. Her şeyi yedik orada bitirdik. Lokantaya yedik neredeyse. Yolda giderken bir de biz zehir kurumunu aradık. İşte konuştuk. O da güldü bize kız. Doktor. Nasıl yediniz falan filan. Vallahi ne bileyim çadı yani çok çekici Adem ile Havva hikayesi gibi oldu bizimki. Bir anda şeytan bizi dürttü bunu ye diye. Biz de yedik doğal olarak. E gördüğünüz gibi yaşıyoruz. Zehir kurumundaki bayan da e, evet dedi çok zehirli meyve dedi. Ama size hiç belirti olmamış dedi. İlk altı, altı saatte doldurduk. Öyle geldik işte. Porsuk ağacı. Unutmayalım adını. Porsuk ağacı. Ama işte yani böyle bir zehirli bir meyvenin, böyle bir zehirli bir ağacın orada ne işi var? Bir çocuk bile görse onu yer yani. O kadar öyle albenisi yüksek bir meyve. E, bu kadar. Porsuk ağacı yediğiniz zaman bu videoyu mutlaka araştıracaksınız mutlaka. Ee, YouTube'da. Beni izlediğiniz zaman sorun. Abi hiç mi belirti olmadı falan. Zannedersem bu ağaç belki bizde bir etkisi olmadı ama çünkü ikimizin de herhangi bir ilaç kullanımı şeyi yoktu. Ee, bir hap falan kullanmıyoruz. Bir şeye karşı alerjimiz yok bizim yani. Yani ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir alerjimiz falan e, yani onun dokunduğu insan var galiba. Onlar ölüyor. E, biz kurtardık şimdilik ama tabii ki. Bugün kaçıncı bir, bir hafta oldu mu? Evet. Bir haftadır yaşıyoruz şu anda. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Porsuk ağacı.